Evet sevgili öğrencilerimiz, hocalarımızı dinlediniz. Eminim kendinize uygun hisseleri çıkarıp aldınız. Oryantasyon programımızın bu son kısmında bana kısa bir özet yapmak ve bazı hususlara dikkat çekmek kalıyor. Öncelikle İlahiyat Fakültesinde okumayı tercih ederek iyi bir tercih yaptığınızı söylemek isterim. Din, geçmişte olduğu gibi günümüzde de toplumların hayatında önemli bir yere sahiptir ve hiç şüphesiz gelecekte de bu böyle olacaktır. Siz ilahiyatı tercih etmekle bir bakıma zora talip oldunuz. Zira bu fakültede ilahiyat ilminin temel derslerinin yanı sıra sosyoloji, psikoloji, felsefe, mantık, eğitim, dinler tarihi, Türk İslam sanatları, Türk İslam edebiyatı gibi oldukça geniş yelpazede bir müfredat sizi beklemektedir. Bu açıdan ilahiyat okumak, salt bir fakülte okumaktan çok öte bir meşgaledir. Derslerinizin hakkını verebilirseniz sadece bir meslek edinmekle kalmaz, topluma rehber bir entelektüel olma kapısını da aralamış olursunuz. İkinci olarak şunu ifade etmek isterim. Türkiye'de ilahiyat eğitimini en iyi alabileceğiniz fakültelerden birine başlamış oluyorsunuz. Fakültemiz alanında temayüz etmiş öğretim üyelerine sahiptir. Bu da size içeriği dolu dersler alma fırsatı sağlayacaktır. Bununla birlikte müfredat ne kadar iyi ve hocalar ne kadar yetkin olursa olsun öğrenci derse çalışmaz, okulu önemsemez, içinde bulunduğu nimetleri idrak edemezse başarılı bir eğitim süreci yürütülemez. O yüzden elde ettiğiniz bu fırsatı tembellikle, vurdumduymazlıkla heba etmeyiniz. Derslerin hakkını vermek gerek. Ancak bunu sınavlarda yüksek not almaya indirgemek hata olur. Çok çeşitli dersler göreceksiniz. Bu kadar çeşit içinde her dersle ilgili çok sayıda okuma yapmak mümkün değildir. Dolayısıyla okuma listenizde tercihler yapmanız gerekir. Ders kitaplarınızın yanı sıra hocalarınızdan o ders veya alanla ilgili muhakkak okunması gereken bir veya birkaç kitap ismi alınız.
Mümkünse alanın klasiklerinden birini okuyunuz. Evet, okuma tercihleriniz bakış açınızı ve zihniyetinizi belirleyecektir. Hayatın pek çok alanında olduğu gibi okuma hususunda da popüler olanla kaliteli olan arasında derin uçurumlar vardır. Bu sebeple okuma listenizde popüler kitapları değil, zamana direnmiş kitapları üst sıralara alınız. Fakültemiz ülkemizin en güzel şehirlerinden birinde bulunuyor. Tarihiyle, dağ, deniz ve ovasıyla bu kutlu beldenin sokaklarını tanımaya, tarihi yerlerini keşfetmeye çalışınız. Kitap okumak gibi bir şehri okumak ve tanımak da ancak iyi tercihlerle mümkündür. Fakültemiz mezunları milli eğitimde, diyanette ve akademide iş imkanı bulabilmektedir. Her üç meslek grubunda da sağlam bir Arapça bilgisi mezunlarımız için vazgeçilmezdir. Bu nedenle Arapçayı asla ihmal etmeyiniz. Arapça bilmeyen bir ilahiyatçı, nota bilmeyen bir müzik hocasından farksızdır. Yine mezun olduktan sonra en çok kullanacağınız bilgiler ayet ve hadis müktesebatınız olacaktır. Bilhassa temel ilahiyat derslerinde hocalarınız mecbur tutmasalar bile işlediğiniz konularda kullanılan ayet ve hadisleri Arapçalarıyla ezberlemeye çalışınız. İlim ezberden ibaret değildir ama ezberden bağımsız da düşünülemez. Burada ezber ile ezbercilik arasındaki ayrıma da dikkatinizi çekmek isterim. Hastalık semptomlarını, hastalık ve ilaç isimlerini bilmeyen bir doktor olamayacağı gibi, temel konularda ilgili ayet ve hadisleri bilmeyen bir ilahiyatçı da tahayyül edilemez. Günümüzde bir ilahiyat öğrencisinin Arapçanın yanı sıra en az bir batı dilini bilmesi ileride yapacağı meslekler açısından iyi olur. Yabancı dil bilginiz sayesinde fakültemizde uygulanmakta olan Mevlana programıyla İslam ülkelerinde, Erasmus programıyla Batı ülkelerinde bir yıl eğitim alabilirsiniz. Fakültemiz çift anadal programları açısından da cazip imkanlara sahiptir. Öğrencilerimiz fakültede okurken psikoloji, sosyoloji, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, iktisat, ekonometri, sanat tarihi, felsefe, sosyal bilgiler öğretmenliği ve arkeoloji alanlarında üniversite sınavlarına girmeden ikinci bir fakülte bitirebilirler. Fakültemizin ayırt edici özelliklerinden biri hiç şüphesiz hocalarla öğrenciler arasındaki sıcak iletişimdir. Hocalarımızın kapıları öğrencilerimize daima açıktır.
İlim ve tecrübe öğrenmek için bu kapıları aşındırınız. Saygıyla gelen her öğrenci hocalarımızın odalarında güler yüz ve lütuftan başka bir şey bulmayacaktır. Bununla birlikte hocalarla öğrenciler arasındaki bu yakın ilgiyi suistimal etmeyiniz. Yüz yüze görüşme imkanı bulamadığınızda hocalarla öncelikli olarak e-posta ile iletişim kurunuz. Hocalarınıza WhatsApp, Messenger gibi programlarla mesaj yazmayınız veya taleplerinizi sosyal medya üzerinde hocalarınızı etiketleyerek iletmeyiniz. Ya da bir gece vakti veya bir hafta sonu mesaj yazarak hocalarınızı rahatsız etmeyiniz. Akademik başarı ahlaki meziyetlerle süslendiğinde tamamlanır. Şairimizin ifadeleriyle söyleyecek olursak, girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep, dediler ilim geride kaldı, illa edep, illa edep. Bu vesileyle ilim yolculuğunuzda hayırlı ve üstün muvaffakiyetler dilerim. Allah'a emanet olunuz.